Marmara Denizi'nde bu sabah batan kargo gemisinin limandaki son görüntüsü ortaya çıktı. Marmara Denizi'nde İmralı Adası'nın güneybatısında Bursa'nın Karacabey ilçesi açıklarında su alarak batan 69 metre boyundaki kargo gemisinin limandan hareketi öncesinde son görüntülerine ulaşıldı. Batuhan A adlı 1250 ton mermer tozu yüklü gemi Balıkesir'e bağlı Marmara Adası'ndaki Badalan Limanı'ndan ayrılmadan önce güvenlik kameralarınca görüntülendi. Güvenlik kamerası kayıtlarında dün akşam saatlerinde limanda bekleyen Batuhan A gemisi görülüyor. Gemideki 6 mürettebat için arama kurtarma çalışması 275 personelle devam ediyor. Balıkesir'in Marmara Adası'ndan Bursa'nın Gemlik ilçesindeki Roda Limanı'na gitmek üzere hareket eden Batuhan A adlı kargo gemisi ağır hava ve deniz şartları nedeniyle Karacabey ilçesi açıklarında batmıştı. Geminin battığı değerlendirilen bölgede boş cansalı da bulunmuştu.